Karşıyaka kariyerimizin üçüncü videosundan herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bildiğiniz üzere geçen videoda üst lige çıkmıştık. Şimdi takımımızda birçok yeni transfer yaparak yeni oyuncularla birlikte üst lige hazırız. Sezon öncesi hazırlığımızı tamamladık. Şöyle birlikte bir transferlere neler almışız, neler göndermişiz bir bakalım. Çoğunlukla zaten bu bedelsiz transfer olduğu gözüküyor. Şöyle en son transferlerimizden başlayalım. Muhammed Akpınar genç bir arkadaşımız. Tekniği çok iyi durumda değil aslında ama biraz daha fizikseli kendi gruplarına göre fena değildi. O yüzden aramıza kattık forvet noktasında. Bir tane kaleci aramıza kattık. Hüseyin Koç'u. Furkan Yaman yine forvetimizden bu sene bol bol kullanmayı düşündüğüm bir forvet. As forvetimiz olabilir bu arkadaşımız. Bitiricici, bitiriciliği diğer oyunculara göre daha fazla. Ahmet ya Ahmet Eren'i aramıza kattık. Yine sol bek oynatmayı düşündüğümüz, eğer zor durumda kalırsak sol kanat olarak da oynayabilecek bir profil. Gökhan Sazdağ bizim bu seneki yıldız transferimizdi. Bildiğiniz üzere Gökhan Sazdağ Süper Lig'de oynuyor. Kayseri'de oynuyor. Normalde Süper Lig'den üçüncü lige kadar getirmiş olduk onu. Şurayı da bir netleştirelim arkadaşlar. Şimdi bizim ligimiz Nesine ikinci lig beyaz grup. Ancak Nesine'den sonra bizim Türkiye birinci ligine çıkıyoruz. Yani birinci lig dediğimiz eski P T T ligi. Ondan sonra Süper Lig'e çıkıyoruz. Yani üçüncü ligdeyiz biz aslında ama ikinci lig olarak yazıyor. Onu da bir belirteyim, netleşsin. Şu transferlerimize devam edelim. Gökhan Sazdağ'ını aldık. Gökhan Sazdağ bizim için bu sene oynayacak tecrübeli oyunculardan biri. Bir tane stoper aramıza kattık. Yalçın Kaya. İnşallah Kaya gibi bir stoper olur. Boyu, fiziği, kafa vuruşu, zıplaması arkadaşlarına göre daha iyiydi. Böyle baktığımız zaman bir de sağ bek transferi yaptık. Sağ bekte de Fatih Mehmet Ekinci genç bir kardeşimiz. İnşallah bize katkı sağlanacaktır. Onun dışında Yiğit Evim isimli oyuncuyu kiralık getirdik Fenerbahçe'den. Bunun da fiziksel özellikleri iyi. Yine zaman zaman kullanmayı düşünüyorum. Onun dışında neler almışız? Bir tane stoper aramıza kattık. Zıplaması ve kafa vuruşu oldukça iyi. Bu arkadaşımız da eğer kullanırsak kornerden bol bol gol atmayı düşünüyorum bu arkadaşlar. İsmail Zehir yine sözleşmesi bittiği için bedavaya aldığımız, defansif orta sahada kullanacağımız, fiziksel özellikleri yine nitekim iyi olan oyunculardan. Mahmut Şaş sağ bekimiz, Mahmut Şat. İki tane sağ bek gördük şimdiye kadar. Yunus Yılboğa. Yunus yine forvette bizim yararlanabileceğimiz arkadaşlardan, arkadaşlardan biri. İkinci forvetimiz Yunus olacak büyük ihtimal sezon başında. Atakan Gündüz gene stoperimiz. Genç olmasından dolayı ve boşta olmasından dolayı zihinsel özellikleri de diğerlerine göre daha iyi. Aramıza kattığımız arkadaşlarımızdan biri. Yine ilk transferimiz ise Kaan Bağış oldu. Kaan kanat oyuncusu, hızlı. Hızlı yararlanacağız bu sezon. Giden oyuncularımıza baktığımız zaman Mertcan Koç demişiz. Ancak sadece bunlar değil. Aramızdan bazı ayrılan arkadaşlar da oldu.
Ee, yaşlılık dolayısıyla gidenler oldu. Emekli olanlar oldu. Onur'u göndermişiz. Taha'yı göndermişiz. Bayram Kılıç kalecimizi göndermişiz. Ve Kadir Bakırtaş'ı bonservisli olarak göndermişiz. Alt liglerde çok bonservisli aslında şey olmuyor. Transfer olmuyor ama biz yine iyi bonservis kazanmışız buradan. Onun dışında neler söyleyebiliriz? Kadromuz bu şekilde. Yeni sezona başlıyoruz. Bir de altyapıdan gelen iki tane oyuncum var. Onları da sizlere göstereyim. Özün Karakuyu. Özün'ün zihinsel özellikleri iyi. Birazcık da fiziksel buna kap-, ka-, bağlayabilirsek, fiziksel özelliklerini artırabilirsek eğer defansif orta sahada bizim işimize yarayacak bir oyuncu. Potansiyeli de yüksek gözüküyor. on beş yaşında olmasına rağmen aramıza aldık. Benim gibi geçmişi, e, altyapıdan olan çok delikanlı bir çocuk. İnşallah bunu iyi yerlere getireceğiz. Özün bir. İkincisi de bir tane daha oyuncumuz var yine. Hemen şurada bakayım. Buldum. Tanju. Tanju Zeybek'in de fiziksel özellikleri çok iyi. Hız ve hızlanması özellikle. Ama onun dışındaki bütün özellikleri çok düşük. Onun da potansiyeline güveniyorum. O arkadaşımız, bu arkadaşımız da on beş yaşında. Yine bunu da kadromuzda tutarak iki tane genç oyuncuyu da aramıza katarak tecrübeli genç harmanlayarak birazcık kadromuzu oluşturduk. Giden oyuncularımızdan özellikle çok fazla giden oyuncumuz oldu. Yani emekliliği olan otuz sekiz otuz dokuz yaşında, otuz iki otuz üç yaşında forvet oyuncularımız keza aynı şekilde. Onların sözleşmesi bittiği için onlardan yollarımızı ayırdık. Takımı bu sene yapmamız gereken şey birazcık genç kan oyuna sokmaktı. Bütün genç oyuncuları elimden geldiğince topladım. Zaten transfer durumumuzu görüyorsunuz. Çok fazla bir durumumuz olmadığı için çok fazla transfere girmedik. Bonservis ödeyemedik. Maaş bütçemiz üst lige çıktığımız için üç kat oranında arttırıldı. Şu an istediğimiz oyuncu aşağı yukarı alabiliriz ama çok da acele etmek istemiyorum. Bu kadroyla lige başlamak istiyorum. Hayırlı olsun. Ben bu arkadaşlara güveniyorum. Bu sene de inşallah hedefimiz üst lige çıkmak olacak. Evet arkadaşlar, bir İzmir derbisiyle yine birlikteyiz. Altınordu ile oynayacağız. Altınordu ile oynayacağımız maça çok iyi bir şekilde hazırlandık. Arkadaşlarımdan tam olarak neler istediğimi onlara özellikle söyledim. İzmirliler için çok önemli bir karşılaşma. İzmir'in kalbi bu maçta atacak. Oyuna hızlı bir şekilde başlayabilmeyi umut ediyorum. Ligdeki üçüncü maçımız bu. İlk maçlarımızda ooo Yiğit Ege öyle bir gol geldi ki belki de sezonun golü geldi arkadaşlar birlikte. Birlikte izlerken Yiğit ilginç de bir gol sevinci gerçekleştirdi. Çok güzel şekilde başladık. İlk pozisyonda golü bulduk. Erken dakikalarda gol bulmak bizim için de önemli oldu.
Yine ataklar oluşturuyoruz. Furkan Yaman ikinci gol geldi. Altınordu'nun kendi evinde büyük bir hüsrana uğratacağız inşallah. Sevgili dostlar, bizim oyun planımızda özellikle beklerin çok önemli bir yeri var. Altınordu'yu boğuyoruz. Özellikle kanat beklerimizde iki kanat bekimle birlikte hem kanat oyuncularıma hem de hücum oyuncularına katkı sağlamak istiyorum. Farkındaysanız kurduğumuz atakların birçoğunu kanatlar üzerinden, bekler üzerinden gerçekleştiriyoruz. Ortadan gitmek yerine kanatlardan hızlı bir şekilde ilerlemek benim futbol anlayışıma daha uygun. Kontralara dikkat etmemiz gerekiyor. Karşıyaka olarak bu sene çok olumlu işler yapacağız. Şurada bir aa, Hakan Barış'a kırmızı kart geldi. Altın Altınordu maçında kırmızı kartla başladık. Hakan bizi on kişi bıraktı. Şöyle Süleyman'ı geri çekmek istiyorum. Gezgin oyun kurucu oynatalım. Çok erken dakikada bir kırmızı kart gördük. Bizim için umarım sorun oluşturmaz. Şöyle pozitif futbolumuzu biraz dengeliye çekelim. Arkadaşlarımıza iyi olduklarını söyleyelim. Maç istatistiklerine baktığımız zaman maç üzerinde bayağı etkili olduğumuz gözüküyor. Ama yine de bir kırmızı kart işleri bozabilir. Dikkat etmek lazım. Hücum futbolu oynadığımız için kontralardan vurulma şansımız var. Kaleci üstüne güzel bir kurtarış yaptı. İlk yarı iki sıfırlık bir skorla tamamladık. Yediğimiz kırmızı kart bizim için kötü oldu. Hakan tecrübeli oyuncularımızdan biriydi ama Alperen şu pozisyonda da geçemedi. Alperen'in özelliklerine baktığımız zaman da zıplama ve kafa vuruşu, demin oyuncuların özelliklerinden bahsederken söylemiştim. Zıplama ve kafa vuruşu iyi seviyede olduğu için kornerlerde onun üzerinden bir pozisyon oluşturuyoruz. Gökhan Sazdağ'ın biraz düşük olduğunu görüyorum. Şöyle Mücahit'i geçen sezonun önemli oyuncularından biriydi. Gözün yerine de İsmail'i alayım. Sol bek, sol bek oyuncularını değiştirelim. Yeni oyuncuları da oyuna sokalım. Birazcık hareket kazanalım belki. Dakika yetmişe geldi. Artık daha disiplinli oynayalım ve sık sık zaman geçirmeye başlayalım. Sonuçta bir kişi eksik oynuyoruz. Birazcık da temkinli olmakta fayda var. Gördüğünüz üzere bütün ortalarımız Alper'in üzerinde arkadaşlar. Ferdi'yi demir oyunu aldık. Gayet iyi bir şekilde mücadele etti orada. Duran toplarımızı Ferdi'ye emanet ettik. Ama daha çok gol bulmamız gerekiyor orada.
Oo, çok çok kötü döndürdük oyuncuyu ama çok şanslı olduğumuz bir pozisyon oldu. Birazcık bekleme talimatı verdiğimiz için gördüğünüz üzere oyunu soğutuyoruz arkadaşlar. Özellikle taç kullanırken Süleyman çok güzel vurdu ama olmadı. Özellikle taç korner kullanırken bekleme süresini birazcık suistimal ediyoruz gibi gözüktü açıkçası. Böyle süpersiniz diyelim. Sonuçta on kişi kalmamıza rağmen ezeli rakip, rakibimize karşı iki sıfır öndeyiz. Gol yemeden uzun bir sürede yaklaşık yetmiş dakikalık bir süreyi on kişi tamamladık. Evet, gol geldi. doksan artı üçte gol geldi. Şöyle biz yine oyuncu değişikliğiyle birazcık hem de oyunu soğutmuş olalım. Alper'in yerinde Atakan, Atak, Atakan'ı alalım. İki oyuncu değişikliği yapacağız. Oyuncu değişikliği ederken biraz da süreye oynayacağız yine. Ama bu sadece defansa yattığımız anlamına gelmiyor. Fırsat buldukça hücumda yapıyoruz gördüğünüz gibi. Kontralara dikkat etmemiz gerekecek. Evet, maç bitti. Arkadaşlarımızı tebrik ederim. Dostlar, iki devin karşılaşmasına başlayacağız. Karşıyaka ve Ankaragücü. İki eski büyük camia maalesef ikinci ligde karşı karşıya gelecekler. Üzülerek bunu söylüyorum. İkisinin de yeri çünkü buralar değil. Buralarda olmayı hak etmiyorlar aslında. İki yüz yıllık geçirmiş camia var ortada. İki devin mücadelesinde Karşıyaka sporumuza başarılar diliyoruz. Derken Onur ilk golünü attı. İlk golü yedik. İlk dakikalarda gelen bir gol. Ankaragücü de bu sene Karşıyaka gibi üst lige çıkma hedefinde olan takımlardan biri. Dördüncü hafta maçı bu. İlk üç hafta maçlarımızın hepsini kazanmıştık. Bu maçı da yine galibiyet için çıkıyoruz bu maçı da. Süleyman uzaklardan denedi ancak çerçeveyi bulamadı. Sağ tarafta da puan tablosunu görebiliyorsunuz dostlar. Bu maça kadar henüz bir maç kaybetmedik. Eğer bu maçtan puan alırsak zirvedeki yerimizi koruyacağız gibi gözüküyor. Ataklarımızı bu aralarda sıklaştırdık. Süleyman Cebeci'ye gelen birkaç tane top var. Ama henüz bir skor bulabilmiş değiliz.
Mücahit geçen yıl, geçen sezonun yıldızlarından. Furkan Yaman çok güzel. Furkan gerçekten iyi başladı bu sezona. Yeni transferimiz. Forvet konusunda iki sezondur sorun yaşamıyoruz. Açıkçası yedek forvetlerimize çok bir fırsat da gelmiyor. Genellikle hep iyi bir performans gösterdikleri için. Çok güzel kaçtım oradan ama kötü vurdu. Ankaragücü'nden neredeyse iki katı daha fazla şut çekmişiz ilk yarıda. X G oranında da daha fazla. Kaleye çektiğimiz şut atış sayısından memnunum diyerek ikinci yarıya başlıyoruz. Bazı değişiklikler yapalım. Şurada Mücahit'in hem sarı kart var hem de kötü başlamış maça. Bunu oradan çıkardık. Gökhan Sardağ yerine de Bilal Başacıkoğlu geçen senenin önemli katkılar veren oyuncularımızdandı. Ve diğer sarı kartlı oyuncumuz Mahmut'u da çıkardık. Oo! <laughs> Ne oldu orada? Çok ilginç bir pozisyondu. Kafa, kafayla öyle bir sert vurdu ki kaleci çıkarmakta zorlandı. Uzun genç oyuncumuz altyapıdan çıkan. Onu oynatıyoruz maç. İyi, çok güzel ortaydı ama aynı şekilde kafayı vuramadı Bilal. Son otuz dakikaya giriyoruz maçta. Böyle Yalçın'ı da değiştireyim. Ahmet fena değil. Gökhan da fena değil. Orta sahada uzunun yerini alabileceğim biri var mı diye bakıyorum ama yok. Şöyle ufak dokunuşlar yapabiliriz. Birazcık daha tempoyu yükseltelim. Ve Furkan'a serbestlik tanıyalım. Bu dakikalarda ataklarımızı biraz arttırdık gibi gözüküyor. Ne oldu orada? Bir karışıklık oldu ama golü yapamadık. Alperen. Alperen senden gol bekliyoruz. Dakika yetmiş oldu. Şöyle artık hücum ağırlıkına dönelim. Bizim on yedi, Ankaragücü'nün ise sadece sekiz şutu var. Bilal Başacıkoğlu. Bilal attı. Bilal attı ve iki bir öne geçiyoruz. Artık şöyle dengeliye, disiplinli oynamaya, arada sırada da zaman geçirmeye başlayabiliriz. Süpersiniz diyelim. Son on dakikada da Furkan'ı çıkarıp Yunus'u almak istiyorum ve beş değişiklik hakkımızı da kullandık böylece.
Eğer skoru koruyabilirsek dört maçımızın da dördüncü galibiyetimizi almış olacağız. Sürekli aynı taktiği oynadığım için ve oynattığım oyuncuları oynatmaya devam ettiğim için birbirine alışıyor futbolcularımız. Çok güzel. Yiğit'ten çok güzel bir şey geldi. Gol geldi. Hem Yiğit hem Bilal daha sonradan devre arasından sonra soktuğumuz oyunculardı. İkisi de skor katkısı yaptı aynı zamanda. Hem asist hem gol olarak gayet güzel bir maçtı. üç bir maç. Son atakta bizde mi olacak? Hayır. Gelişigüzel topu ileri vurmuşuz. Son atağı Ankara Gücü'ne veriyor gibi gözüktü. Ahmet. Yiğit aldı. Bilal. Ki, çok güzel. Bilal topu kaybetmişti ama bırakmadı. Son atakta bizden gelecek gibi gözüküyor. Yiğit. Oo, çok güzel bir Yiğit uzaktan. Görkem'in iyi bir kurtarışı var burada. üç birlik skoru kabul etmiyoruz gibi bir görüntü var adeta. Dördüncü golü arıyoruz. Evet. Gayet güzel. Helal olsun size çocuklar. Sizlerle gurur duyuyorum. Arkadaşlar maceramız devam ediyor. altı maç oynadık ligde. altıda altı yaptık. Herhangi bir yenilgimiz yok. Bunun üzerine Karşıyaka yönetimi de bana bir sözleşme önermeyi uygun görmüş. Kendilerine teşekkür ediyorum ve iki yıllık sözleşmeyi kabul ediyorum ben de. Umarım bizim için hayırlısı olur. Uzun bir kariyer yapmayı planlıyoruz burada. Evet, kupa maçı geldi çattı. Uşakspor'la oynuyoruz. üçüncü lig temsilcisi Uşakspor. Rakibimizi gayet güzel bir şekilde analiz ettik. Hafta içi çalışmalarımızı tamamladık. Şimdi galibiyet zamanı. Ligde çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Herhangi bir sorunumuz yok. Kupada geçen sene ikinci turda elenmiştik Bursaspor'a. Bu sefer ikinci turdan direkt başladık. Alperen'den muhteşem bir kafa vuruşu. İşte bu. Aradığım şey buydu. Stoperlerimden her zaman birinin zıplamasıyla kafa vuruşunu iyi bir şekilde seçip kornerlerden gol bulmak benim en büyük taktiklerimin taktiklerimden bir tanesi. Çok erken dakikalarda Uşakspor'un önünde öne geçtik. Şöyle canlı maçları da kontrol edelim. Yine bir kafa vuruşu geldi bize ama etkisiz kaldı biraz. Pazarspor ve Bingölspor şurada penaltı atışlarını görüyorum. Pazarspor üç tane penaltı kaçırmış. Alperen'den ikinci gol geldi. İşte bu. İşte bu. Alperen'den harika bir dans şov geldi. Bundan sonra bu maçı çevirmeme, çevirtmeyiz arkadaşlar biz.
İnşallah ters bir şey de söylemeyelim. Rakip de Ünal Durmuşhan da sakatlandı. Geçmiş olsun diyoruz kendisine. Rakibimizin iki şutu varken nokta üçüncü Ünal Alperen direkten döndü. Alperen hat-trick yapıyordu kırk dakikada neredeyse. Rakibimizin demek ki duran topları zayıftı. Bunu maçtan önce de çok iyi bir şekilde hazırlanmıştık. Özellikle Alperen'le birlikte gol bulmayı bekliyorduk zaten. Gencecik oyuncumuz Öz'ün altyapıdan çıkardığımız on beş yaşındaki yıldızımız Ferdi içeri girdi. Kendi denedi ama olmadı. Arkadaşlar süpersiniz diyelim. Gerçekten Uşakspor'a ilk yarıyı dar ettik. on yedi şut çekmemize karşılık kalemize sağ yalnızca iki şut gördük. O iki şut da zaten bir tanesi kaleyi buldu. Tekrardan korner organizasyonlarını bu maçta kullanacağız. Rakibin gördüğümüz zayıf özelliğini değerlendirmeye çalışıyoruz. Atakan'ın defansta birazcık aksadığını görüyorum. Hemen ona bir müdahale edeceğim. Ayrıca Yiğit'in sarı kartı var. Biraz daha dakikaya geçmesine fırsat verelim. Hemen çıkarmayalım. Özellikle Ferdi de normalde yedek oyuncularımızdan. Bugün görev aldı. Aa, aa! Atakan. Atakan. Şimdi senden bahsettim. Birazcık sana şans vermek istemiştim ama demek ki o şansı sen istemiyorsun yeterince. Gökhan Saldağ yerine de Bilal Başacıkoğlu. Eski golcümüz. Geçen senenin golcüsünü alalım. Şöyle kanatlarımızı ve stoperimizi değiştirdik. Üç değişiklikle birlikte devam edelim. Tam konuşurken de üzerine denk gelmesi çok ilginç. Neyse. Atakan zaten bizim yedek stoperimiz açıkçası. Alperen ve Yalçın'ı daha çok tercih ediyorum. O maç olduğu için Atakan'a bir şans vermek istemiştim ama çok güzel. Çok güzel bir şut geldi biz konuşurken. İkinci yarıda ilk, ilk yarıda kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi iki şutumuz olmuş. X G'miz bir, X G'miz bir doksan yedi. Rakibin ise sıfır otuzluk düşük bir X G'si var. Biz de o hatayı yapmamış olsaydık zaten stoperimiz belki de hiç gol bulamayacaklardı. Şöyle bir değişikliği daha yapayım. Onlar serbest vuruş kullanırken iki birlik skor net bir skor değil. Biraz daha skor bulmamız gerekiyor açıkçası rahat olmamız için. Bireysel hatalarımız çok fazla var. Bilal de yine bir bireysel hata yaptı orada. Forvetimizden gol gelmedi. Onu da değiştirmeyi düşünüyorum. Mücahit Mücahit bulamadı. Furkan yerine de Yunus Yılboğa'yı tercih edeceğim. Bu değişiklik hakkımızı tamamen bitirmeyelim.
Ha, bitirmişiz mi? beş değişiklik hakkımızı da kullanmışız. Doğru. Bitirmesek aslında daha iyi olabilirdi. Sonuçta sakatlıklar da olabiliyor. Dikkatli olmakta fayda var. Böyle biraz daha disiplinli oynamak istiyorum. Takımın da hücum etkinliğini baltalamak istemiyorum ama yine dikkat etmekte fayda var. Evet, dakika yirmi altı oldu. Artık birazcık daha birazcık daha zamanı oynayalım. iki birlik skor net bir skor olmadığı için kupa maçında böyle bir risk almaya gerek yok. Ferdi, Süleyman, Yunus. Yunus uzaktan vurdu, müthiş. Yunus Silva uzaktan harika bir vuruş yaptı. Aferin çocuklar. Süpersiniz diyoruz. İlk kupa maçımızda böylelikle üç bir net bir skorla kazanmış olduk. Herkesin ayağına sağlık. Sevgili dostlarım, bugün kadro kurmak bile savaştı ama yılmadık. Bu takım kolay kurulmadı, kolay da pes etmeyecek. Şimdi sana soruyorum. Bu sezon Karşıyaka kaçıncı olur? Düşer mi, çıkar mı? Yorumlara yaz. Seninle birlikte bu hikayeyi yazmak istiyorum. Özellikle Türkiye Kupası'nda neler başarabileceğimizi ben çok merak ediyorum. Eğer hala abone değilsen şimdi tam zamanı. Çünkü bu sadece bir oyun değil, bu hayatın bize verdiği ikinci bir şans. Ve o şansı birlikte değerlendiriyoruz.